Üsküdar'a giderken alnına bir yağmur. Üsküdar'a giderken alnına bir yağmur. Katibimin sebzesi uzun, eteği çamur. Katibimin sebzesi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibin elde karışır. Katibime kolunda gömlek ne güzel yaraşır. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Katibimi arar iken yanımda buldum. Katibimi arar iken yanımda buldum. Katip benim, ben katibin elle karışır. Katibime kolunda gömlek ne güzel yaraşır. Katip benim, ben katibin elle karışır. Katibime kolunda gömlek ne güzel yaraşır.
Merhaba, öncelikle benim adım Birten Şenel. Neubeckum Mescidi Aksa Camisi'nden geliyoruz. Yaklaşık 3-4 seneden beri çocuklarla böyle bir program yapıyoruz. Türk kültürümüzü, örflerimizi, adetlerimizi çocuklarımıza unutturmamak, geleceğimize yeni bir şeyler öğretmek için çaba gösteriyoruz. Çocuklarımızdan böyle bir faaliyetleri kaçırmıyoruz. Bizleri de davet ettikleri için çok teşekkür ederiz. Gelenek ve göreneklerimizi, eski müziklerimizi, folklorlarımızı öğrensinler, bilsinler. Türk müziğinin, Türk halk müziğinin, folklorun önemini ve onların dansını öğrenmelerini istedik. Yeni nesilde güzel bir şey öğretmek için onlarla 3-4 seneden beri program yapıyoruz ve çocuklar da çok keyifli bu oyunları oynamaktan. Yöresel oyunlarımız, kaşık oyunlarımız, her bir şekilde her şehrin ayrı ayrı oyunlarını öğretiyoruz.
Tabii ki Ege yöresinin, Karadeniz, İç Anadolu, her yerinin, her oyunlarını ayrı ayrı çocuklarımıza sunuyoruz. Orijinal kendi kıyafetlerinden, danslarından severek ve çocuklar da isteyerek çok güzel bir şekilde programları yapıyoruz. Şu son nesili ben çok beğeniyorum. Türkçe derslerine ve Türk şeylerine çok yatkınlar. Ve tabii ki bu ailelere çok bağlı bir şey. Her sene izinlerine Türkiye'ye, ülkemize, memleketlerine giderek, yaşayarak, görerek, gezerek daha çok seviyorlar. Ve burada da biz onlara unutturmamaya çalışıyoruz ve unutturmayacağız da. Yani yeni nesil bu şekilde örf adetlerine, her şeylerine bağlı olarak yaşayacaklardır.
Yani bu oyunlar bana çok hoşuma geliyor ve seviyorum.
<laughs> Eslem, sen konuş güzelce, hadi.
Bugünkü olan şeylerden çok mutluyuz ve oyunlar oynadığımız için hocamızla tabii ki de oyunlar gösterdi bize ya da şarkılar gösterdi. Hep bizimle oyun oynadı. Hep mutlular diliyorum.
Selamünaleyküm. Bütün Ahlen halklarına, halklarımıza saygı ve selamlarımı sunuyorum. İsmim Murat Çataklı. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Neubeckum Mescidi Aksa Camii Dernek Başkanıyım. 2015'ten beri bu görevi yürütmekteyim. Bizler burada farklı kültürlerin bir arada kendilerini ifade etmeleri, farklı kültürlerin hep beraber kendilerini tanıtmaları dünya barışına da katkıda bulunacaktır. Birbirimizi daha iyi tanıyabilmek, daha iyi anlayabilmek, anladıkça da birbirimizi sevmenin yolunu açacaktır. Bizler bu hususta Dernek Yönetim Kurulu'nun bütün kadrolarıyla beraber bu çalışmaların tamamıyla arkasındayız. Din, dil ve kültür her anlamda çalıştırıcımız, kültürel danışmanımız Sayın Birten Şener Hanımefendi'ye de ve buradaki çocuklarımızın ailelerine de şahsım Dernek Yönetim Kurulum adına saygı ve selamlarımı sunuyorum. Çalışmalarımızda elbette ki dil, din ve kültür entegrasyonun bu olmazsa olmaz üç ayağıyla beraber biz bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bizlerden talep edildiğinde biz maddi manevi bütün etkinliklerin arkasında durmaya çalışıyoruz. Bugün burada Ahlen'deki bu kültür festivaline ilk defa katılıyoruz. İnşallah devamı gelecektir. 27 ve 28 Ağustos, yani önümüzdeki hafta cumartesi ve pazar günü birer gün arayla Neubeckum'da Sonnenblumenfest, aynı bu şekilde de Beckum'da kültürler arası festivalde sizleri ve bütün halkımızı bekliyoruz. Bizlere gösterdiğiniz destekten dolayı sizlere saygı, sevgi ve muhabbetlerimizi sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben de başkanın yardımcısıyım. Neubeckum Mescid-i Aksa. Arkadaşlarımızla beraber yönetim kurulu olarak bu işlere başladık tabii.
Dinimizi, örfümüzü, adetimizi sürdürmek üzere bu etkinliklere işte arkadaşlarımızla beraber hep birlikte bunları yürütüyoruz ve geleceğimiz için, çocuklarımız için çok faydalı bir hizmet olduğunu düşünüyorum.